Dışişleri Bakanı Laurent Fabius katıldığı bir televizyon programında sunucunun ısrarlı sorusu üzerine İsrail şiddetinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Şimdi o görüntüyü izleyelim, sonra Fransa'ya döneceğiz.
İsrail'in Gazze'ye saldırısının başladığı günlerde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşen Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande'ın İsrail'e tam destek veren açıklamalar yapması büyük tepki çekmişti. Gazze'de İsrail'in katliamı devam ederken Fransız Dışişleri Bakanı Fabius'tan ilk defa İsrail'e sert çıkan bir açıklama geldi.
Il n'était pas acceptable qu'un pays soit en revanche, euh, il faut que euh, la riposte soit proportionnée.
Bu kabul edilemez. Roketlerle tehdit edildiğini söyleyen bir ülkenin karşılığının orantılı olması gerekli.
Et quand on parle de six cents morts, c'est
Peki bugün orantılı mı?
altı yüz kişinin ölmesi.
évidemment quelque chose qu'on ne peut pas accepter.
Bu kesinlikle bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildir.
Donc il faut absolument que les massacres et les attaques, les attaques pardon, cessent immédiatement.
Sonuç olarak kesinlikle katliamın ve saldırıların durdurulması gerekmektedir.
Ban Ki-moon, le secrétaire général des Nations Unies.
Fabius'un Gazze'de yaşananları katliam olarak nitelendirmesi oldukça önemli.
Euh, la règle, c'est que on peut manifester.
Dışişleri Bakanı ayrıca daha önce yasaklanmış olan Gazze'ye destek gösterilerine izin verildiğini de duyurdu.
Et il est normal qu'on soit élu.
Evet, Fabius'un bu açıklaması oldukça önemli. Ayrıca Fransa Dışişleri Bakanı aynı programda bu akşam düzenlenecek Gazze mitingine izin verildiğini de söyledi. Detayları alalım isterseniz, Ömer Aydın'a dönelim. Ömer Aydın merhaba, kolay gelsin. Evet, ilk defa bu kadar net, bu kadar sert bir e, ifade geldi Fransa'dan. Çok eleştiriliyordu ama bu e, açıklamayı yaptı televizyon programında ve aynı programda yine bu akşam düzenlenecek olan mitinge de, Gazze mitingine de izin verildiğini e, söyledi, değil mi?
Evet Esra, aslında kısa bir ayrıntı daha var. Onu da aktarayım. Fabius'un dün akşamki konuşmasına e, değin. Çünkü e, bugünkü Fransız basınında e, özellikle Filistin'i, Gazze'yi destekleyen kesim tarafından, çevreler tarafından eleştiriliyor. Dışişleri Bakanı Laurent Fabius aslında dün akşamki e, konuşmasında İsrail'i kınamadı. Daha doğrusu e, bir kınama konuşması yaptı fakat bu katliamların sorumlusunun kim olduğunu söylemedi. Bu açıdan bu açıdan önemli Fabius'un dün akşam yaptığı açıklamaların yorumları, Fransa'da yansıyan yorumlarını yorumlarını eklemek gerekiyor. Dışişleri Bakanı Laurent Fabius aslında sadece Fabius değil, Fransa bugün akşam yapılacak olan, Türkiye saatiyle on dokuz otuzda yapılacak olan Filistin'e destek gösterisine kilitlenmiş durumda. Çünkü özellikle son iki haftadır Fransa'da tartışılan konu T R T Türk ekranlarında da Küresel Bakış programında da birçok kez e, konuştuk. E, yasaklanmalar vardı. Yasaklanan iki e, gösteri vardı. Bundan sonra bugün yapılacak olan gösterinin yasaklanıp yasaklanmayacağı konusunda meraklar e, merak ediliyordu. Herkesin merak ettiği bir konuydu. Fransa İçişleri Bakan, Bakanlığı Paris Emniyet Müdürlüğü bu akşamki yapılacak gösterinin yasak olmadığını söyledi. Fabius de konuşmasında buna değindi. Aslında Fransa'nın e, Fransa'nın yasakçı olmadığını, e, normalde gösterilerin serbest olduğunu fakat güvenlik önlemi nedeniyle kamu düzenine e, bir tehdit oluştur, oluşturduğu dolayısıyla bir iki önceki gösterilerin yasaklandığını ifade etti. Fransa'da çok konuşuluyor. Bu akşam yapılacak olan gösterinin nasıl geçeceği e, şeklinde gösterinin e, herhangi bir taşkınlığa e, sebep olup olmayacağı konusunda tartışmalar yaşanıyor. Fakat e, Fransız İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar var. Dün akşam e, Fabius'un yaptığı açıklamalar var. İzin verilmesinin sebebi gösterinin farklı bir mekanda yapılacak olması, daha e, tırnak içinde steril bir mekanda yapılacak olması ve e, gösteriyi düzenleyen e, kesimin, kişilerin, kolektifin farklı kişilerden, tecrübeli kişilerden olması ki e, şunu e, son olarak aktarayım.
Evet.
Fransa'da e, iktidardaki Sosyalist Parti'de otuz bir milletvekili gösteriye katılacaklarını e, ilan ettiler ve Filistin'i, e, Gazze'yi desteklediklerini söylediler. Fransa'da birçok kesimden Esra e, bu akşam yapılacak olan e, gösteriye katılım olacak. Biz de gösteriyi takip edeceğiz.
Evet.
E, Sonuçlarını da T R T Türk ekranlarında paylaşacağız.
Evet Ömer Aydın, teşekkürler. Evet, gösteri önemli. Detaylarını Ömer Aydın'dan almaya devam edeceğiz. Fransa'dan İsrail'in katliamına yönelik protestolar